Peki ben başlayayım. Teşekkür ederim.
Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu ile 52 Orduspor FK Teknik Direktörü Ahmet Taşyürek dostluk maçı sonrası birliktelik mesajı verdi.
O organizasyon maçı için teşekkür ediyorum. İnşallah Samsunspor'u hocam en kısa sürede şampiyon olarak yukarı taşıyacaktır. Bundan şüphem yok. Beraber karşılıklı oynama, beraber aynı potada bulunma şerefine nail olmuş biri olarak söylüyorum. İnşallah Samsunspor başarılı olur. Biz de Orduspor'da aynı şeyle Karadeniz'in iki güzide takımı hak ettiği yerlerde olur diye ümit ediyorum. Tekrar bu organizasyon için, misafirperverlikleri için herkese ve depremzedeler adına, aileleri adına bir Hataylı olarak da onu yaşayan bir akrabaları, yakınları olan bir insan olarak da herkes adına teşekkürü bir borç biliyorum.
Orduspor camiasına teşekkür ederim. Yani onlar bu isteğimizi kabul ettiler. Birlik olma zamanı. Yani bunu da göstermemiz gerekiyor ülkemize. Birçok felaket yaşandı. Üzücü. Hepimiz üzüntülüyüz. Belki bu maç oynanırken bile yani ister istemez motivasyon anlamında, o enerjilik anlamında insan tabii ki bunu tam anlamında gerçekleştiremiyor. Karadeniz Dayanışması diye iki tane Türkiye'nin önemli köklü kulüplerinin oynaması bence çok değerli ve önemli. Birlik olma zamanı. Ben tekrar teşekkür ederim hocama, takıma. Gelip burada maç oynadık. İki taraf açısından da tabii ki baktığınızda seyredenlere keyif veren bir maç oldu. Yani ben bu felaketten tabii ki üzgünlüğümüz var ama ülke olarak birlik, birbirimize sarılarak, birbirimize destek olarak çıkacağımıza inanıyorum. Tabii ki üzücü, çok üzücü ama sadece ben şunu söylemek istiyorum. Bu tip durumlarda değil, her zaman camialar birbirine sarılmalı, birbirine destek olmalı. Ya kötü günü beklemeden bunu yaparsak çok daha güzel olur. Ülke olarak çok daha mutlu bir ülke oluruz. Ben de kendisine teşekkür ederim geldikleri için.